Açıkçası bu kadarını beklemiyordum. dokuz Oğuz beklediğimden de iyi çıktı. Evet, yeni yılda da yine askeri bir dizi furyası başladı. Şu ana kadar TRT1'de Alsancak ve Fox TV'de dokuz Oğuz dizileri başladı. Askeri nitelikte olarak arkadaşlar, askeri temada. Daha önceki yıllarda da Dağ 2 filminin sinemadaki başarısı televizyonda askeri işler yapmaya yapımcıları ve senaristleri biraz itmişti ve bayağı bir itmişti. Yani hangi kanalı açarsanız oradan bir asker komando fışkırıyordu. Şimdi bunların tabi aralarında iyileri de çıktı. Çok uzun devam edenleri de oldu. Savaşçı gibi bayağı sezonları devam eden de oldu. Ama tabii ki de insanların hep akılda kalanları böyle işte Sakarya Fırat ya da Dağ, Nefes gibi güzel nitelikte, kendi özünü koruyabilen nitelikte yapımlardı. Şimdi bu Sakarya Fırat'ın yine aynı senaristinden bir dizi daha izledik arkadaşlar. Daha doğrusu izlemeye başladık. Fox TV'de bugün başladı. Yani 28 Ocak'ta yayına girdi. dokuz Oğuz. Bu dizinin senaristi Süleyman Çobanoğlu daha önce de Sakarya Fırat'tan sonra daha doğrusu Kızıl Elma ve Savaşçı gibi işlere de imza atmıştı. Tabii bunların bazılarında Osman Sınav'la da çalıştığı için başarı oranı biraz yükseliyordu işlerin. Şimdi bugünkü konumuzda Fox'ta yeni yayın hayatına giren dokuz Oğuz. Ne yalan söyleyeyim, fragmanlarından daha önceki işler gibi olacağını bir tık düşünüyordum. Aslında Savaşçı'yla benzeyen yanları da var. Yani daha çok savaşçı sahnelerini andıran yanları da var. Ama ilk bölüme göre gerçekten hani beklentimin biraz üstünde oldu. Televizyon için söylüyorum bunu arkadaşlar. 2,5 saati böyle aşağı yukarı doldurmaya çalışılan sahneler hiç yoktu neredeyse. Bir son spoiler çok fazla vermeyeceğim. Finale doğru böyle bir bakışma sahnesi uzun sürdü. O da artık mecburi zaten bulunduğu koşul itibariyle. Onun dışında gerçekten şimdi detaylı bir inceleme yapacağız ama doğaçlama bir video olacak. Çünkü hemen izledikten sonra bu videoyu çekiyorum. O yüzden notlar falan çok alma fırsatım olmadı. Şimdi öncelikle bir bakalım. Bu dokuz Oğuz tamam askeri dizi ama temel olarak ana teması nedir? Yani ana konusu nedir? Hemen ona bir bakalım. Dizi aslında Türk'ün olduğu her yerde Türk için savaşacak bir 9 kişiden oluşan dokuz Oğuz, yani Oğuz Timi ekibini kuruyorlar arkadaşlar. Ve bu Oğuz Timi de Türklerin yaşadığı zorluklar karşısında onların yanında oluyor. Bildiğiniz gibi Mehmetçiğin 2000 yılı aşkın bir tarihi efsanevi hikayesi var. Bu hikayede de artık yeni bir soluk olarak Türkiye tarafından kurulan bir özel bordo bereli diye tabir edebileceğimiz özel kuvvetler ekibinin Türk devletlerinin yanında olması, Türk'ün bulunduğu her yerde onların yanında olması gibi bir amaç koşuluyla yola çıkılıyor bu dizide aslında. Tabi özel kuvvetlerde sadece subay ve astsubaylardan oluştuğu için dizide iki tane de yanlış hatırlamıyorsam uzman erbaş var. Aslında dizi bu uzman erbaşların sahnesiyle açılıyor. Bunlar kritik bir yerde böyle görevde iki kişi kalmışlar. Daha sonrasında oradan bir şekilde kurtuluyorlar ve oradaki göstermiş olduğu başarı sayesinde de bu time dahil oluyorlar aslında. Çünkü bu bir istisnadır. Dediğim gibi subay ve astsubaylardan oluşuyor özel kuvvetler. Dizideki mantık hataları ya da işte absürt sahnelere bakacak olursak mantık hataları belki 1-2 yerde böyle ya da 4-5 yerde olabilir. Tabii bu işin ehline göre değişebilir. Biz çok fazla bilgi sahibi olmadığımız için izleyiciye göre çok fazla rahatsız etmiyordu açıkçası. Yani ben kişisel konuşuyorum.
Sadece bir tık düşündüren başrollerde işte Dağhan Küleş'ti yanlış hatırlamıyorsam. Dağhan'ın rolünü çok yakıştıramadım. Yani belki yakıştıranlarınız olmuştur. Dediğim gibi sadece bu benim kişisel görüşüm. Onun böyle bir tiplemesi daha böyle komedi rollerinde alışık olduğumuz için çok fazla böyle uygun olduğunu şahsen düşünmüyorum. Belki ilerleyen bölümlerde alışabilirim eğer izlemeye devam edebilirsem. Dağhan'ın dışında Kubilay Aka yani Karanlık Yüzbaşı da bence oyunculuğu gereği çok üst düzey bir performans sergilemiş ve bulunduğu ağır konumunun altından başarıyla kalkmış gibi duruyor ilk bölüm için. Çünkü gerçekten tonlamaları ve oyunculuk bu diyalogları çok başarılıydı. Ben çok beğendim. Sadece bir tık böyle saç stili bana çok şey geliyor. Çünkü açıkçası fragmanda bu diziyi izlemeden önce tanıtım fragmanında daha böyle şey gibi duruyordu. Hani işte normal hayatta bile askerlik yapmayan belki de bedelli yapmış insanların böyle askerliği canlandırması böyle uçuk gibi gelir ya ya da böyle absürt hani yakışmaz. Ama bu dizide gerçekten onun altından kalkmış. Sadece birazcık belki saçlar kısalabilir. Özellikle bu kardeş ve anne acısından sonra ikisini kaybediyor. Bu önemli kayıplardan sonra bir değişme bekleyebilirdim açıkçası saç ya da bir imaj için. Ama belki ilerleyen günlerde olabilir, hiç bilmiyorum. Bunlar haricinde de hatırladığım kadarıyla söylemeye çalışıyorum. Kadın albayın çok başarılı bir sahnesi vardı. Helikopter düştükten sonra işte mantık hataları falan yok mu demiştik. Belki işte o helikopter düştükten sonraki yara bere almaları ya da işte hafif yaralanmaları, bu tür şeyler soru işaretleri konuşulabilir ama ya dizi için televizyon dizisi olarak baktığımızda yani biz <laughs> bu millete neler izlettiler diye düşündüğümüz zaman burayı da bir şekilde es geçebiliyoruz. Onun dışında zaten tek başına bir performans sergilediği sahne vardı. Bence dövüş kısmı başarılıydı. Yani koreografi olarak onun altından kalkmışlar. Tank sahnesi de bir tık belki sinematik olarak, sinematik unsur olarak öne çıkan sahneler arasındaydı. Orası da belki mantıken de tabii ki de tartışmaya açık bir konu ama dediğim gibi sinematik olarak onun da üstesinden gelmişler gibi duruyor. Ve verilen emek beni çok şaşırttı açıkçası. O işte mekanlar olsun, gidiş yerler olsun ve yönetmene de şu an bakalım birlikte yönetmenin ismini söylemeyi unuttum. Yönetmen koltuğunda da arkadaşlar Cem Akyoldaş oturuyormuş ve Gold Film üstleniyormuş yapımcılığını. Onu da şu an söylemiş olayım. Yani ilk bölüm olarak bence üstesinden geldi. Çünkü 2,5 saate doldurmak zor bir süreç. Onun dışında da ilerleyen bölümlerde tabii işte savaşçı gibi tekrara düşer mi ya da ilerleyiş nasıl olur hiçbir fikrim yok. İlk bölüm açısından dediğim gibi başarılı bir süreç ilerlediğini söyleyebilirim. Çünkü o bakışma ya da ağır çekim sahnelerine çok fazla giremedik. Dediğim gibi 2-3 yerde böyle belki mantık hataları ya da absürt sahneler olabilir. Onlar da normal yani artık alıştık bir şekilde. Dijitalde bile artık o kadar saçma şeyler izliyoruz ki yani buna şükrediyoruz. O çok önemli bir konu da Türk dünyasının çektiği acılara ve Türk insanının uzaktaki Türk insanlarının çektiği acılara değinmeleri bence artı bir puan olarak geçebilir. Artı bir puan olarak sayabiliriz. Yani bunu prim olarak falan algılamayın. Çünkü yani ne konular işleniyor bence böyle acınası ve değinilmesi gereken bir konuyu da işledikleri için özellikle teşekkür etmek gerekir. Yani buna herkes cesaret edemez ve onu da tutturamayabilir o ayarı.
Bence o ayarı da güzel tutturmuşlar. İşte geçmişte Kırım Türklerinin de yaşadığı acılara, o günleri yaşayan bir insanın işte bugünkü haliyle o günleri anlatması. Orada işte bir Türk olsa ben şu an canımı bile verirdim seve seve o gün falan demesi. Ya bu tür işler güzeldi. Bu vesileyle de tekrardan Türk dünyasının çektiği acıları bir nebze duyurmuş olabiliyorlarsa, olabiliyorsak ne mutlu bize, çünkü gerçekten soydaşlarımız çok zor günler geçiriyor, özellikle Doğu Türkistan'da. Bunlara da değinmeleri dediğim gibi çok önemli bir konu. Tabii işte meclis tarafından geçirilen önerge ve o timin kurulması, Türk devletleri için kurulması, bunlar belki de şu an için mantığa aykırı mı ya da böyle bir tim var mı gerçekten bilemiyoruz tabii ki de, ama sonuçta dizi ve güzel bir fikirden yola çıkılıyor. Özellikle zulüm gören Türklere yardım etmeleri, o çocukların kurtarıldıktan sonraki o Türk ailelerle geçirilen zamanlar oldukça güzel sahnelerdi sinematografi için. Onlarla işte top oynamaları, yöresel yemeklerden yenmeleri falan biraz böyle Göktürkler filmini de bu arada bekliyorum Alper Çağlar'dan. O tat havaları da verdi yani, o dağları falan, o mekanları, bozkırı falan görünce, stepleri görünce insanın tabii ki de içi bir güzel oluyor yani. Keşke hep bir arada da yaşayabilseydik. Zaten dizinin ana gayesi de bu. Savaşçı da yanlış hatırlamıyorsam çünkü böyle karşıma çıkıyordu. Bir noktadan sonra onlar da böyle bir Azerbaycan timleri ya da böyle bir Türk timlerine doğru gitmişlerdi. Bir konu edinmişti yani, Türklerle ilgili bir sahneler vardı. Hatta bayağı bir vardı. Dediğim gibi aynı senaristten yola çıktığı için yani bir fırıncının aynı ekmekleri aynı tatta aynı el oranıyla üretmesi gibi bir şey yani. O yüzden bunlara çok fazla takılmıyoruz bu bölümde. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekliyor. Biraz doğaçlama bir video oldu. O yüzden hani unuttuğum ve es geçtiğim birçok detay olabilir. İşte Messi vardı, köpek rahmetli oldu. Güzel detaylardı. Ben yani sevdim, fena değildi. Siz peki diziyi izlediniz mi? Eğer izlediyseniz de beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz noktalar nerelerdi? Bunları da yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize